Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Çok şükür gördüğünüz gibi. Allah'ım cümleye iyilik versin. Ne yapıyoruz? Sabahleyin erkenden kalktım. Begümümü sağdım. Civcivlerimi şuraya bağladım. Onlara gölgelik yaptım. İçeride durmuyorlar o ahırda. Dışarıya da salınca hemen bunlar içine girmişler. Biberlerimin, patlıcanlarımın, hatta şu biberin ucunu yemeye başlamışmış anneleri. Ben de annelerin ayağından bağladım oraya. Orada hem yayılıyorlar hem gölgede gölgelik yaptım. Otları temizliyorum. Otların şöyle kalanlarını da çapalıyorum.
Videoyu biraz sonra kapat dediğinde kapatayım da ben sana yardım edeyim.
Oy verene kurban. Tamam anneciğim. Buraları temizleyeyim ki ot alıp başına gitmesin. Bir burası kalmıştı. Bir de azıcık şurada var ot. Burada bayağı vardı ama bak güzel oldu. Temiz açıldı.
Tertemiz olmuş.
Önce şu yolabildiklerimi yoldum annem. Şöyle.
Hani o tarafta da ben yardım edeyim mi o taraftalara da?
Ama eline eldiven giymelisin.
Bir şey olmaz benim.
Etrafta hiç ot falan kalmadı. Tertemiz oldu bahçe. Bahçeyi bayağı toparladık değil mi Nail? Civcivler bütün gün oradaydı. O gölgeye sığındılar. Şimdi yerlerine kapattım artık. Ördeklerimiz yumurtluyor. Ördek yumurtasını biz çok yemiyoruz ama hamur işi yapacağız yakın bir zamanda. Perşembe günü galiba. Hamurun içine atacağım ördeklerin yumurtasını. Ne yaptın sen? Ne yaptın annem? Havada rüzgar çıktı.
Üşümesin diye bunun içine.
Üşümez, sıcak zaten. Nefes alamaz annem bu ya. Kırmızı gözüm benim. Pamuğum. Oy, seni verene kurban. Elime çok alamıyorum. Ben korkuyorum.
Anne büyük de var.
Ne yapıyorsun Nail Usta? Nail Usta bugün kafasına koyduğunu yaptı. Bayrağımız dalgalanıyor. Gördüğünüz gibi artık bahçemizde bayrağımız var. <laughs> Ay, çok mutlu oldum bunu görünce. Benim dün moralim hiç yoktu. Ama bugün daha iyiyim çok şükür. Rabbim hepimizi mutlu eylesin. Günümüz günümüzü tutmuyor değil mi Nail Usta? Allah herkese iyilik versin, sağlık versin. Her şey sağlık değerli takipçilerim. Sağlığın başı oldu mu gerisi geliyor. Ne yaptın?
Vallahi buradaki tarlasını arkadaşlar müsaade ya.
Yükselt, yükselt. Volümü yükselt.
Evet değerli dostlar, buradaki tarla sulayan, yonca sulayan. Zaten bir tanesi amcamın oğlu, akrabam. Bir tanesi de komşumuz. Onlardan müsaade alıp buraya bir T boru koyduk.
Fikir veren o muydu? Amcanın oğlu.
Hasan'ın tankerini getirdik. Onlar sulama yaparken biz de tankeri dolduracağız. Ondan sonra bahçemizi sulayacağız. Ondan sonra tankerimiz dolu duracak. O arada bir daha sularsak tankerden sulayacağız. Yağmurlama çalıştım. Tankerimizi dolduracağız.
Evet.
Şehir suyuna son diyoruz.
Bu otlar falan nasıl olmuş buralar? Değil mi?
Baba.
Artık suyumuz olacak. Tankerle sulayacağız. Yani rahat rahat korkmadan sulayacağız.
Çalışırsın.
O zaman biraz sonra tankerimizi doldurabilirsek gelecekmiş değil mi su?
Gelecek diyorlar bugün ya, dur bakalım.
İnşallah.
Akşam gelir, sonra gündüz gelir. Bilemem.
Evet. Nail su yerini hazırlamış şöyle. İlk başta sarımsağı sulayacağız.
Düzenek tamam. Hortum oraya kadar yetiyor. Bunlarla
Burayı motor çiğnemiş bunu getirirken.
burada kabağıyla sulayacağız.
Kabağı sulayacak mı?
Sulayayım diyorum bugün ya.
Sula bakalım, çillenirse çillenir. Benim ektiğim şeyler çıkıyor. Civcivlerimiz de büyüdü. Civcivlerimizi göstereyim sizlere.
Anne bir tanesi çok büyük.
Öyle mi? Yakında 5-6 gün sonra tavuğumun bir tanesi daha çıkartacak. Begüm'üm, kınalı kızım, Deniz'im.
Anne iki tane olmuş.
Oy sizi verene kurban.
Anneciğim bir tane daha kurk olmuş baktım.
Esra mı?
Yanına oradaki yaklaştıydı.
Allah'ım Dark'ı da uzun zamandır görmüyorsunuz.
Kurt sesi çıkarttı.
Dark'ın, ay korkma Dark.
Anne bu benim küçük tavşanım.
Dark'a ot veriyoruz. Arpa veriyoruz. Ondan sonra anneciğim suyu kirlenmiş. Suyunu bir değiştirsen.
Tamam.
Dur bakalım.
Nereye gideceğiz?
İlaca birine gidecek işimize.
Alışverişe.
Hiç sevmiyorum bu alışverişleri ama ne yapayım.
Ben de gideceğim.
Ayda yılda bir alışveriş yapıyoruz.
Anne bir tanesi çok büyük.
Öyle mi?
Her yerden yapabilirim. Ha şu bak şu.
Bak bak bak. Nasıl büyüdüler maşallah.
Görüyor musun?
Bakar mısınız civcivlerimize?
En küçüğü de şu. Şu bak. En küçüğünü. En küçüğü bu.
Evet ya, onun canı da fazla yok ama yine de iyi maşallah. Ayağa çıkacaklar.
Anne en büyüğünü göstereyim dedim ben.
Şşt.
En büyük en büyük.
Hemen de kapıyı açalım, biraz daha çıksınlar bakalım Ayaz, dur.
En büyüğü de bu bak.
Bakayım. Sen onları mı fark ettin Ayaz?
Büyüklüğünü fark et.
Evet. Yumurtasına göredir anneciğim. Yoksa hepsinin şeysi aynı da. Suları, şeyleri, yemleri burada. Bunlara yem alacağım şimdi. BİM'e gidersek inşallah. Annelerin ayağını bağladım. Yoksa mahvediyor şeylerimi.
Anne bunlara mama alalım mı?
Dursunlar bakalım böyle. Kanatlandılar. Görüyorsunuz civcivlerimi. Çok güzel oldular.
Uy sizlerine.
Ben bunu yerim anne. Anne, ben bunu büyük ihtimal yerim bu beyaz.
Efendim? Pamuk. Dark. Dark salıkken çok seviyorum aslında ben. Dark bir şeyleri yiyor şu an. Eğer BİM'de havuç bulabilirsem Dark'a havuç alacağım. Efendim anneciğim.
Anneler çıkamıyor.
Bu geziyor ama bahçeye girmiyor. Bahçeye girse bunu da bir şekilde hapsolur ama bahçeye girmiyor, zarar vermiyor şimdi. O yüzden keyfi yerinde. İstediği yerden gıbıl gıbıl dolanıyor. Şunlar dışarıdaydı, onları getirdim. Buranın üstü kapatılacak, hala böyle duruyor. Hava yağmurlu gibi bulanıp geliyor.
Ben bu bebeğim.
Nail hazırlandı. Sofra bezlerim vardı. Dışarısı çok öyle rüzgar esti ki sermedim.
Ya başla. Dolapta su var mı?
Mutfağımı toparladım. Düzen olarak mutfağım çok içime siniyor. Gerçekten çok güzel oldu.
Ben de buradayım.
Şöyle tertemiz oldu. Sen ne yaptın anneciğim? Altına niye bir şey giymedin Ayaz? Sen bu ceketi çok sevdin herhalde. Durup dinlenip bu ceketi giyiyorsun.
Ben ablamın çok ödünü severim.
Kimi?
Melek ablamın.
Ha.
Melek ablamın.
Ha.
Hı.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Hı.
Melek ablanın ceketini seviyorsun. Kendisini.
Seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Hı hı.
O zaman bir öpücük gönder. Ağzında ne var?
Şeker.
<laughs> Mutfağımda sadece bulaşık makinesini boşaltmak kaldı. Makinem de bazen güzel yıkar, bazen de yıkamaz. Bugün güzel yıkamış. Şöyle. Dolaplarım için düzenlemiştim. Yine dağıldığını hissediyorum. Böyle bazen acele denk geldiğimde hızlı hızlı düzenlediğim zaman olmuyor diye takipçilerim. Düzeni bozuyorum. Şöyle yavaş yavaş sabun ikisi aynı. Bir de güzel yıkamış. Şöyle hemen yerine kaldırıyorum. Şu şekilde. Buraların düzeni bozulmuyor çok şükür. Hemen devam edelim. Bunu da buraya bırakalım. Şimdi şu kaselerimiz var. Bunları şöyle hemen bakarak farklı.
Tamam, şunlar şu tarafın. Bunlar da hemen yerlerine bu şekilde yerleştiriyorum. Evet, aşağısını bitirdik sayılır. Şunları da hemen kaldırayım. Ondan sonra makinemin üst bölümüne geçeceğim. Bir tane de burada varmış.
25 liraymış, 24 lira.
Evet, her şey çok pahalılaştı.
Böyle 5 mi?
Biz şimdi BİM'e geldik değerli dostlar. Cansu ve çocuklarla.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kangal yedim, dişlerim hiç iyi değil.
<laughs> Olsun.
Yıkadım geçmedi de.
<laughs> Çocuklara şöyle bir şeyler alıyoruz bakalım. Yavaş yavaş alışverişe başladık. Karpuzun kilosu 5.75'ten 5.25'e düşmüş.
Evet, bir tane ananas 24 liraymış.
Anne! İkimiz aynı şeylerden. Ben çok seviyorum ben bunu.
Kivi 5.50, 5,5 TL.
Ben de. Ben de.
Elma da 5,5 mu?
Yüksel, Yüksel.
Ha, soğanmış o. Elma 11 liraymış.
Hiç duyuyor musun beni? Şimdi Hasan yanına göndereceğim onu ama.
12 lira hatta.
Yüksel.
Ne?
Muz da 16.75.
Şuraya gel yanıma.
Çengel. Ben çocuklara sosis alma istiyorum.
İşte tamam, ne isterseniz onu alın.
Ama
Yüksel beni bekle diyorum oğlum.
bunların büyükleri vardı.
Ben ne alacaktım unuttum tamamen.
Bunlar falan nasıl pahalılaşmış. Bana pastırma düşmüş biraz. Şöyle 23-24'e düşmüş pastırmalar. Evet, alışverişimizi yapıyoruz bakalım Cansu'yla.
Ama ay şuna da daha durmuş.
Şöyle. <laughs> Buralar dağılmış. Yağ alacağım. Ne yapacaktık Cansu?
Ne yapacak?
Çok sevdiğim siniye. <laughs>
Ha, bize de lazım o zaman.
Acaba şundan mı alsak, şundan mı alsak?
Bilmem.
Ha, teyzem de verecek de.
Ketçapımız bizim evde var ama daha 3-4 tane.
Bizim yok.
Yükselim annem sormadan alıyorum ama evde 3-4 tane.
Ben de bundan alayım bari.
Yüksel'den bir şey alabilir miyim?
Ne gibi bir şey aşkım?
Mesela bir şey.
Ondan sonra
Tamam beraber gezelim ama siz beklemiyorsunuz ki hiç.
devam ediyoruz. Evet, bu bölümü gezeceğiz. Fıstık da yarın alacağız pazardan. İçine fıstık olacak. Burada da çerezler falan gelmiş ama bunlar tuzlu. Bizim alacağımız tuzsuz olacak. Aa, ketçapımız yoktu. 19-20 TL. Ha, tukaşın ya acaba o yüzden mi? Bir de diğer tarafa bakayım. Ona göre. Bu neymiş? Mikro filament temizlik bezi, antibakteriyel.
Anne.
Var suyu alsan suyu.
Bu ne? Çamaşır suyuymuş. Islak mendil. Cansu, ıslak mendil var burada ama hangisi daha şey ki acaba?
He.
Anne ama
Bu Hip'in
Kakavlı.
bunlar öğretmenler
30 liraymış.
30 TL.
alır.
Bir de öbür taraftakine bakalım. Ben de alacağım.
52'şer taneymiş içinde de.
Ha, teker teker
Öğrenciler almaz ki.
He.
52 ya.
Öğretmenler alır bunlar.
Bunları öğretmenler aldı.
Evet anneciğim hepsine
Böyle her şey var.
Öğretmenler aldı.
Ne ararsanız var. Biz ihtiyacımız olanları alıyoruz.
Bu ne?
Şunlar da çay bardağı mı?
Neymiş ya?
Üçlü dondurma kasesi.
Herhalde şöyle çeviriyorsun atıyorsun onu.
Borcamlar gelmiş. Kase.
Bak çevir atıyorsun.
Ha, Cansu.
Ay cam mı yoksa vermiş.
Dondurma kasesi.
Güzelmiş.
Ha, çok güzelmiş.
Burada insanlar yangın bir şeyler getiriyor.
Aa, sürahi. Dondurma kasesi. Şöyle geziyoruz bakalım.
Ne?
Yüksel anneciğim bağırışmayın anne.
Telefon tutucu. Şunlar neymiş?
İzin vermez onca. İzin vermez onca.
Anne şunu alsam misketler var ya
No.
Oyuncaklar gelmiş.
onu atacağım. Buradan ona deliriyor.
Ne oldu?
Bu da oyuncak.
Doktor sesine bak. Alamayız.
Anne lütfen.
No.
Benim iş olmadı lütfen.
Ay güzel lütfen. Ne istiyorsun halam sen?
Şunu. Diş doktor benim
Anneciğim babam olsa alırdık ama şimdi şişmez bilmiyorum ki.
Ne kadarmış?
bir şey olmaz.
Bahar bebek evde yağmur damlası.
Allah'ım anne.
Ne kadar hiçbir yerde yazmıyor da.
Hocam buradaydı.
Şu tarafta mı?
Büyük beden eşofman polo yaka.
Herhalde 149 lira buradaydı.
Aa, bu da şeymiş baksana ne güzel ağır yağ kir. Motosiklet içinmiş ama.
Basketbol bas.
Hey arabalara şeylere ya.
Arabayı çıkar.
Ama bu da iyiymiş Cansu. Bu ne kadar ki hamur leğeni aman.
Ay çok güzelmiş ne?
Çok güzelmiş de çok pahalı ama baksana 70 TL.
Öyle mi? Ama tek bir tane bu.
He.
Anne ben bunu alıyorum.
Değil mi? Çok pahalı. Altılı çay bardakları da 50 TL.
Yüksel annem izin vermez abi.
Lütfen. Ben bir şey olmadı.
Anne zarar vermeyenini buldum. Benim gibi vardı ya.
Evet anneciğim. Şöyle banyo paspasları gelmiş. Rengi falan da gayet güzelmiş. Bu ışıktan farklı gözüküyor ama. Minderler gelmiş. Sandalye minderi. Termo piknik çantası ve çarşaf takımı. Şu çarşaf seti 100 TL. Eskiden çok uygun fiyata alıyorduk. Şimdi her şey felaket. Evet değerli dostlar, alışverişimizi yaptık geldik. Nail yoktu bu arada. Şimdi neler aldığımı şimdi Nail de görecek. Değil mi Nail Usta?
Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi işleri güçleri gördük, alışverişe gittik. Bizim Hasan'dan bir işimiz vardı, onu hallettik. Derman'dan Cansu'da alışveriş yaptılar. Bakalım neler almışlar.
Evet. Bunları göstereceğim şimdi sizlere. Teyzem bizi çağırdı. Oraya gideceğiz değerli takipçilerim. O yüzden biraz acele edeyim. Bunları göstereyim size neler almışız. Islak mendil aldım. Çok lazım oluyor gerçekten evde. Her şeyde kullanıyoruz. Ayakkabıları siliyoruz. Çocukların elini, ağzını, yüzünü derken iyi oluyor. Bunları hamur işinde kullanacağız.
Alim acıktı. Bunu şimdi ona kızartacağım. Sosis bunları. Çayın yanına aldım. Epeydir abur cubur almıyoruz eve. Bu şampuanı da ilk defa aldım. Cansu alıyordu. Ben de aldım denemek için. İrmik aldım. Tatlı yaparız diyerekten. İrmik tatlısını çok seviyoruz. Bunu da Ayaz istedi. Birini Ali yesin, birini Ayaz yesin. Böyle abur cubur daha aldım çocuklara. Bunu da o yapacağımız hamur işi sini diyoruz biz.
Kuru baklava.
Böyle baklava gibi aynen. Ama içine fıstık oluyor, bisküvi oluyor. Tadı da gerçekten enfes oluyor. Ben baklavadan daha çok seviyorum. Nail, bunu da aldım. Sen istemiştin.
Aynen.
Şu şey var ya baharatlı.
Hı.
Göstersene takipçilerimize. Türk kahvesi, şeker. Oraya da süt tozunu koyacağım ama keşke Nescafe'yi onun içine koysam. Türk kahvesini arada bir yapıyoruz. Olmasa değiştiririz.
Neyse. Aynen.
Senin hani elinin altında olsun. Şeker, kahve, süt tozu.
Bence de. Çünkü sabahleyin kilerden çıkardığım zor oluyor.
Aynen. Aa, bunu ben almadım aslında. Ali Ayaz almış. Can Singesi de onu almış. Geri de bunun içine koymuş. Şöyle irmik diyeceğim ama ince bulgur. Niye iki tane aldım senin Canay'ı?
Çiğ köfte işi vardır yine muhakkak.
Civcivlere de veriyorum.
Ha. Yem deseydin alırdık oradan. Tam oradaydık civcivlere.
Unuttum onu da. Ketçap olmazsa olmazımız. Ketçap canavarları var evde. Bir de çikolata almıştım. Şöyle. Çikolatalar da benim vazgeçilmezim. Ondan sonra Allah'ım bu şey sonuçta bitti.
Daha geçen almadım ben yumuşatıcı.
Şöyle söyleyeyim. Ay geçen dediğim bir ay oldu Nail.
Vallahi gördünüz. Yani sonuçta kocaman bidondan aldım. Acık az dök.
Ta perdeleri yıkamadan önce almıştım. Perde bölümü kaç şey geçti. Cansu'yla bir kararsız kaldık. Ne kadar her şey uçmuş gitmiş. 38 lira Bingo'nun var 3 litre. Bu da 3 litre ama bu daha uygundu. Vallahi 27 miydi neydi? O 38'di, onu almadım. İki tane çamaşır suyu aldım şöyle Domestos gibi ama çamaşır suyu yani bu da çok güzel oluyor. Daha uygun. Bir de bulaşık makinesi parlatıcısı aldık. Bir de soda almıştık. Birazını da içtik. Allah tüketmeyi nasip etsin. Rabbim alamayan herkese alım gücü versin.
Amin.
Gerçekten hayat zorlaşmış. Bunlar normalde toplasan 100 lira etmez. Daha önceki şeye göre. Şimdi 280 lira mıydı neydi?
Öyle bir şey.
280 TL değerli takipçiler. Bugünlük bizlerden bu kadar olsun. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Evet değerli dostlar, bu videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.